Evet, herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatma. Ee, bugün sizlere bir meyve tabağı hazırlayacağım. Tabii bu meyve tabağı genelde çocuklara yönelik olacak. Ee, çocuklarımıza meyveyi, sebzeyi sevdirmek adına onlara sevimli bir tabak hazırlayacağım. Ve bu tabaktan sonra inanın çocuklar meyveyi çok sevecekler. Ben çocukları çok seviyorum. Yani çocukların gelişim döneminde sebze ve meyve ağırlıklı beslenmelerini tabii ki takdir ediyorum. Yani teşvik ediyorum. Hayır. Ee, öneriyorum. Hayır. İstiyorum. <laughs> İstiyorum, evet. Ve protein ağırlıklı tabii ki mutlaka. Onun için ben bir tabak hazırlayacağım. Bunu sofralarınızda da kullanabilirsiniz. Ee, şık sofralarınızda. Ee, yılbaşı sofralarında kullanabilirsiniz. Özel e, davetlerinizde kullanabilirsiniz. Ama artı, yani özellikle çocuklara sunum yapabilirsiniz. Bu tabağı kesinlikle bitirecekler. Ee, bunda hemfikirim yani. Dediğim gibi çocukları çok seviyorum ve her gün düşünüyorum. Hani bugün ne hazırlayabilirim, e, ne sunum yapabilirim, ne hazırlayabilirim, nasıl verimli olabilirim diye. E, bugün çocuklara yönelik tabaklar hazırlamak istedim. İlk etapta e, bir ağacım var. E, muz ağacım. E, onu yaparak başlayacağız. Şimdiden herkese kolay gelsin. Çocukları seviyorum. Evet, hemen yapım aşamasına başlıyorum. Şöyle e, kivilerim var, mandalinalarım var ve muzlarım var. İlk etapta şöyle mandalinalarımı soyarak başlamak istiyorum. Mandalinalarımızı soyuyoruz ve bunları dilimler haline getiriyoruz. Şöyle şuraya. Şöyle mandalinalarımızı ayıklayarak şöyle <clears throat> dilimler haline getiriyorum ben bunu. Bir tane daha hemen soyuyorum. Hemen bunu kabuklarını soyuyorum. Evet, şu şekilde hemen mandalina dilimlemeyi zaten herkes bilir. Bunun bir detayı yok. Şu şekilde mandalinalarımı dilimliyorum. Şöyle. Evet, böyle mandalina dilimlerim var. Daha sonra şöyle bir tane kivimi alıyorum. Evet, kivimi soyma aşamasıyla başlıyorum. Altını ve üstünü çıkarıyorum. Böyle ince bir tabak halinde kabuklarını soyuyorum kivimin. Evet, dediğim gibi bunun için, bu tabağım için muzuma, kivime ve mandalinama ihtiyacım var. Ee, gerçekten üçü de çok yararlı.
Çocukların seveceğini düşünüyorum. Çocuklara aşırı düşkünlüğüm var. Ee, kendi çocuğumdan <laughs> sebep sanırım. Ee, çocuklar için e, gerçekten her şeye değer. Evet, şöyle kivimi soydum. Bir kivi daha soyayım ben. Şu daha yumuşak, şunu soyalım. Evet, kivimi soyuyorum. Bu sene kivi bayağı pahalı. Her sene bu kadar pahalı olmaz ama bu sene gerçekten bayağı bir pahalı. Ama dediğim gibi çocuklar için her şeye değer. Şöyle ince tabaka halinde kivimi soyuyorum. Evet, burası lekeli çıktı. Şöyle bunu da aldım. Bunun rengi de biraz açık çıktı. Tam yeşil çıkmadı. Belli olmuyor işte yani meyveler. Evet, kivimi de soydum. Şimdi şöyle bir tane e, servis tabağım var benim. Böyle e, bir tabak seçtim. Buna şu şekilde şöyle mandalina dilimlerimi yerleştiriyorum. Şöyle. Öncelikle mandalina dilimlerimle başlıyorum, yerleştiriyorum. Evet, bir sıra, iki sıra ve bu da üçüncü sıra. Mandalinalarımı yerleştirdim. Şöyle. Bu biraz büyük oldu. Evet, simetri de <laughs> benim bir açımdan önemli. Evet, böyle üç sıra mandalinamı yerleştirdim. Daha sonra kivilerimi kesmeye başlayacağım. Şöyle öncelikle kivimi şöyle tahtada keseyim, daha net görürsünüz. Şöyle ortadan ikiye kestim. Şu şekilde kivimi ortadan ikiye kestim. Daha sonra bunu da dilimler haline getiriyorum. Şöyle bir dilim, iki dilim, üç ve dört dilim oldu bu. Evet, aynısını buna da yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Şu kivimi de kesiyorum hemen. Önce ortadan ikiye kesiyorum. Sonra yarım olan kivimi şöyle dilimler haline getiriyorum. Yalnız bu kivilerde bir sertlik var. Zor kesiliyor. Evet. Kivimizi de kestikten sonra evet şöyle muzlarım var. Normal. Bunlar anamur muzu, yerli muz. İthal muz değil. Şöyle muzlarımı soyuyorum. Evet, soydum. Şu şurada siyah bir noktası var, onu aldım. Bir tane daha muzumu soyuyorum.
Evet, bu muzumu da soydum, hazır. Şimdi tabağımı önüme alıyorum, servis tabağımı. Şu muzumu şu şekilde e, bırakıyorum. Ama bunlar e, evet, tabağım biraz küçük geldi. Hemen şöyle düzenleme yapıyorum. Çok seri bir şekilde. Şunu hatta ortadan kaldırayım. Evet, şu şekilde olur. Çünkü ben sizinle birlikte yaptığım için, önceden planlamadığım için nasıl denk gelirse doğaçlama yapıyorum yani. Evet, başlıyorum e, kivi dilimlerimi dizmeye. Şöyle kivi dilimlerimi diziyorum. Bu bir e, ağaç şeklini alacak. Kivi ağacı ya da muz ağacı. Ama her nasıl derseniz, ne şekilde hitap ederseniz. Evet. Şöyle. Aynısını bu, bu tarafa da yapıyorum. Dediğim gibi kivilerin ortası bayağı sert çıktı bugün. Şu şekilde. Ama benim tabağım, evet, şu an fark ettim, biraz küçük geldi. Sizin bir tık daha büyük bir e, şey kullanmanız gerekiyor. Tabak. Evet, bir tık daha büyük tabak kullanırsanız daha hoş bir e, ağaç elde edebilirsiniz. Bir tık daha geniş ve büyük tabak kullanın. E, ben önceden planlamadığım için, denemediğim için şu an bu şekilde oldu. Evet. Şunu da şuraya şöyle simetri olarak sokmamız gerekiyor. Şöyle dursun ya da bu aşağıda dursun. Şöyle de olabilir. Evet. <laughs> Yapamadım bu tarafını. Bu bölümü nedense yapamadım. Evet, şu şekilde olsun ağacımız. Evet. Şimdi e, muzumuzu şöyle birer santim ya da bir buçukar santim e, şöyle genişliğinde dilimliyorum. Evet, dilimledim. Şimdi elimle bir tanesi böyle, bir tanesi ileri, bir tanesi geri şeklinde şöyle. Evet, şöyle ayarlıyorum gördüğünüz gibi. Aynısını bu tarafa da yapacağım. Şöyle dilimliyorum muzumu. Evet. Muz dilimlerimizin burayı bozmuşuz şöyle. Hemen bir tanesini çıkarıp bir tanesi içeri, bir tanesi dışarı şeklinde şöyle muzumuzu evet dilimledim. Şu şekilde. Dediğim gibi bu ağaç çok güzel olmadı. Bir de şey oldu ya. Tabak çok sıkışık oldu yani. Tabak sıkışık oldu, evet. Tabak birazcık daha geniş, daha geniş, daha büyük bir e, tabak seçerseniz dediğim gibi e, daha güzel bir görüntü yakalarsınız. Evet. Bu şekilde Görüyor musunuz? Şöyle. Evet, benim muz ağaçlarım. Ben muz ağacı diyorum onlara. Kivi ağacı da olabilir tabii ki de. Şöyle sevimli bir tabak oluşturdum. Ve gerçekten bu çocukların çok hoşuna gidecektir. Hepsi de yenmeye hazır. E, kabukları falan e, temizlendi. Bu şekilde bir tabak hazırladım.